Merhabalar arkadaşlar. Birazcık üzgünüm çünkü daha deminden beri yaptığım video maalesef sesimi almamış. Neyse arkadaşlar, bugün sizlere yeni kreatörlük sistemi hakkında bir şeyler anlatacağım. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere artık bir K ve üstü kreatör olabiliyor arkadaşlar. Ve bunun ayrıcalıkları neler? Bugün onları konuşacağız arkadaşlar. Bu arada benim de bir K almama son iki yüz elli gibi bir şey kaldı. O yüzden abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bir K abone olunca kreatörlüğünüz iyi, yani nasıl desem sonsuza kadar devam etmiyor arkadaşlar. üç ay içerisinde dört tane uzun video paylaşmanız gerekiyor illaki. Sonra size verilen şeyler spoiler arkadaşlar. Spoiler nereden bakıyorduk ya? Buradan mı? Arkadaşlar spoilerlar size buradan daha önce geliyor arkadaşlar. Sonra size aylık yüz elli elmas artı otuz K altın yatıyor. Bence bu gayet iyi bir şey arkadaşlar. Ama bu kreatörlük tabii ki de üç ay sürüyor arkadaşlar. Yani sonsuza kadar sürseydi daha güzel olurdu ama o zaman da beş K'ya gelince ücretsiz şeyleri alamazdık arkadaşlar. Dükkanda mesela böyle elmaslı paketler var arkadaşlar. Bu paketleri kreatör olunca alamıyorsunuz. Yani beş K abone olunca, yani beş bin abonede alabiliyorsunuz. Ama bir K abonede mesela istesek bunu alamayız arkadaşlar. Bir tek beş K abonede bunları alabiliyoruz arkadaşlar. Ama bence bu yeni sistem çok güzel. Çünkü herkes kreatörlüğü tatmış olur ve bu duygunun nasıl bir şey olduğunu herkes öğrenebilir bence. Yani ben de kreatör olmayı çok istiyorum. Hem size iyi spoilerlar gelince daha iyi videolar çekebilirim. Daha güzel, kaliteli. Ama bunları siz karar vereceksiniz her şeye. Neyse arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.